Sevgili öğrencilerim merhabalar. Veri analizi konusunda en sık sorulan soru modeli daire grafiği yorumlama. Şimdi verileri daire grafiğine geçirebiliyor muyuz? Biz önce öyle başlayalım. Daha sonra da kendi oluşturduğumuz daire grafiğini bir güzel yorumlayalım. Bunlar için bilmeniz gereken şunlar, altın kurallar. Bu daire grafiğinin tamamı derece olarak 360 dereceye eşittir. Bu yuvarlağın hepsi 360 derece. Ayrıca %100'e eşittir. Bu %100'e de eşittir. Daha sonra da tüm verilerin toplamı bu daireye eşittir. Yani bunlara eşittir. Gerisi oran orantı yardımıyla sorular bir güzel çözülecek. Şimdi tarlasının 288 dönümüne buğday, 72 dönümüne mısır, 144 dönümüne arpa, 216 dönümüne yulaf eken çiftçi amcamızın bu verilerini daire grafiğine nasıl geçireceğiz? Önce bütün verileri toplamalısın. Bütün verileri toplayıp tarlanın tamamını bulmalısın. Hop topladık 20. 20'nin sıfırı. Elde var 2. Topla gel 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 gel. Burası 2. Ve toplamda elde 2, 720 dönüm. Şimdi sevgili çiftçi abimizin tüm tarlası 720 dönüm. 720 dönümü bu şekilde parçalamış ve ekim dikim işlerini yapmış. Buğday, mısır, arpa ve yulaf ekmiş. Nereye ekmiş? 720 dönüm arazisine. Şimdi bizden istenen bu verileri daire grafiğine geçiriniz. Peki ne dedim? Dairenin tamamı 360 derece eşittir. Yine dairenin tamamı %100'e eşittir. Bu soru için bir de 720 dönüme eşittir. Bu üçlü birbirine eşit ve oran orantı yardımıyla şimdi herkesi çözeceğiz. 720 dönüm arazi. 720 dönüm arazi neye eşit? 360 dereceye eşit. 720 dönüm yaz. 360'ı karşısına yapıştır. Buğday bulacağız. 288 dönümü buraya yazıyorsun. Açıyı da x olarak buraya yapıştırıyorsun. Sonrası içler dışlar doğru orantı. Ne yapacaksın? X'in çaprazındaki sayıyı paydaya yazacaksın. X'in çaprazında kim var? 720 var. 720'yi buraya yazıyorsun. Sonra 288 çarpı 360'ı yukarı yazıyorsun. İçler dışlar.
Sonra hemen gözün sadeleştirme var mı yok mu? Bunu aramalı. Bu sıfır, bu sıfırı götürür. Buradaki 72 sayısı 36 sayısının tam tamına 2 katıdır. 288 bölü 2 yaparsan 144 ve buraya da derece yazmalısın. Ne oldu? 288 dönüm 144 dereceye denk geldi. Hemen şöyle bir 144 derece ayıralım. 180'den az, 90'dan çok. Ve buraya 144 derece yazarım ve içine de buğday yazdığım zaman buğday ekili alanı derece cinsinden bulmuş oldum. Bundan sonra hep böyle. 720 dönüm 360 derece ise 72 dönüm kaç derecedir? Yine 720 dönüm 360 derece ise 144 derece, 144 dönüm kaç derecedir? Hepsini oran orantı yardımıyla ne yapabilirsin? Bulabilirsin. Bir de şunu görmen gerekiyor. Bak şunu da görürsen soruyu çok çabuk çözersin. Bunun dönümü 288 dönüm ne kadar açıya denk geldi? 144 derece açıya geldi. Bak uyanıklığı da şu. Dönümü açının iki katıysa, bak dönümü açının iki katıysa o zaman hiç işlem yapmadan 72 dönüm için sen ne yapabilirsin? 36 derece yer kaplıyor diyebilirsin. Dönümü açının iki katı. Dönüm açının iki katıysa arpa için 72 derece yazarsın. Dönüm açının iki katıysa 216 sayısı 108 sayısının iki katı olduğu için bu şekilde diğerlerini çok çabuk bulabilirsin. Yani birincide ipucu buluyorsun. 288 dönüm 144 derece oldu ya. Ne diyorum? Dönümler açıların iki katıysa dönüm açının iki katı olacak. Hiç vakit kaybetmeden buraya 36 derece için mısır yazarım. 72 derece için arpa, 108 derece için yulaf yapar. Açıları bir an önce bulurum. Yani verileri ne yaptım? Daire grafiğine hızlı bir şekilde geçirmiş oldum. Tamam mıyız? Oran orantıyla yapıyorsun birinciyi. Sonra kat bulduysan da hop hücum ediyorsun diğerlerine. Tamam mıyız? Mesela bak buradaki 144 dönüm 72 dönümün iki katı. O halde açı da açının iki katı olacak. Bunu da daha hızlı yapabilirsin diye söylediğim. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Verileri daire grafiğine geçiriyoruz. Sonra daire grafiğinden de ne yapabilirsin? Sadece daire grafiği verildiğinde yine oran orantı yardımıyla bunları tek tek bulabilirsin.
360 derece diye başlar. 360 derece 720 dönüme denk geliyorsa bak 144 derece kaç dönüme denk gelir? Hep oran orantı. Doğru orantı, başka da bir şey yok. Tamam mıyız? Hepinize başarılar.